sekiz P C sıfırdan Zero bölüm on üçe hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Öncelikle bu bölümümüzde bir önceki bölümde yaptığımız çekilişin sonuçlarını göstereceğiz. Sonrasında videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden önce şöyle slotu gösteriyorum. Slot en güncel halinde. Şu an yirmi dört saat boyunca slotta biz varız. Biliyorsunuz daha öncesinde bu slotta bir K S'leşme muhabbetimiz vardı. Şimdi biz sorunumuzu çözdük. Evil klanıyla aramızdaki sorunu, problemi, K S muhabbetini çözdük. Ben kullandığım e, kutu toplama köpeğini Evil King yapmıştım. Ben yaptığım bu hatadan onlar da e, chatte, burada K S'leşirken chatte veya YouTube'da canlı yayında yazdıkları uygun olmayan, e, o anlık uygun olmayan şeyleri e, karşılıklı birbirimizden özür diledik. Ben köpeği çöpe attım. Arkadaşlar da e, söylediği cümlelerden dolayı e, özür diledi, kusura bakmayın dedi. Ben de aynı şekilde köpek için özür diledim, kusura bakmayın dedim. E, konuşarak bazı şeyler çözülebiliyor. Biz de e, konuşmayı tercih ettik. Karşılıklı bir muhabbet içerisine girdik. Sorunu çözmek için diyalog kurduk. Sorunumuzu çözdük. Evil klanıyla artık bir sorunumuz yok. Evil klanı bu saatten sonra benim anlaştığım, muhabbet kurduğum, artık oyun içerisinde karşılıklı diyalog kurduğumuz arkadaşımız, dostumuz bir klan oldu. Onlar e, ve ben arasında bir muhabbet vardı. O muhabbetten dolayı ben bu slotta kaldım. Slottan da çıkmadım. Onlar da çıkmadılar. Geldiler. Slot elle kastıkları, elle kastıkları slotu tuttular, korudular. Emeklerine sağlık. Benim de emeğime sağlık. Karşılıklı e, bırakmadık slotu. Ama konuşarak anlaştık sonunda. Onlar da e, daha fazla durmadı. Ben de daha fazla durmak istemedim. Konuşarak anlaştık. Bundan sonrasında sıfır, bir, iki, üç evil slotlarında arkadaşlar elle kasıyorlar. E, sadece kendileri de kasmıyorlar. E, klan dışı olan bazı arkadaşlara da e, sıra veriyorlar. Elle kasmak isteyen olursa destek veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Ben de e, elle kasan arkadaşlara daha fazla K S atmak istemedim. Zaten ben bunlar elle kasıyor lan gideyim buraya K S atayım diye bir muhabbet için burada durmuyordum. Bizimki daha böyle e, geniş çaplı bir olaydı. Normal olan şey olayı çözmüş olmamız. Artık bir sıkıntı yok. Evil klanı, e, dost klanımız elle oynuyorlar. Elle oynayan arkadaşlar da yardımcı oluyorlar. Buradan selam gönderiyorum kendilerine. Şimdi çekilişimize geçelim. Sonra yirmi dört saatlik bir Evil videomuz var. Onu izleyelim bakalım ne yapmış.
Evet, uzun bir süredir video atamıyorduk. Videomuzu atacağız. Videomuzu atmadan önce şurada bir çekiliş yapmıştık. Çekilişimiz için Simplers çekilişe geldik. Şurada beş yüz on iki, on iki yorumla ücretsiz çekilişi kaçırmışız. Tek seferlik çekiliş hakkı satın aldık. Şimdi herkes bir şekilde hani bir seferlik katılacak şekilde ayarları yaptık. Şöyle devam et diyoruz. altı kişi, altı kişi yedek seçilecek. Bakalım talihli altı kişi kim olacak? Bu arada arkadaşlar herkesin yorumları burada bir şekilde çıkıyor. Kazanan arkadaşlar Instagram'dan Arif İnci sıfır adresine yazıp benden kodu alabilir. Mutlaka Instagram'dan yazın ve isminizi, YouTube isminizi ekran kaydı olarak bana atmayı unutmayın. Geri sayım sekizden sayıyor. Çekilişi başlat diyelim.
Sen başla.
Evet, kazanan talihlerimiz. Birinci talihlimiz kim olacak bakalım. Evet, birinci talihlimiz S O Y K. İkinci talihlimiz üç harfli Karadeniz. Üçüncü talihlimiz SpaceX dokuz yüz yirmi. Dördüncü talihlimiz Turhan U Güz Arslan elli dokuz seksen beş. Beşinci talihlimiz Ender Erdem seksen sekiz ve altıncı talihlimiz Deviriş Şark. Yedek kazananlara bakalım. Buradaki arkadaşlar ulaşmadığı takdirde iki gün içinde buradaki arkadaşların ulaşması önemli. Evet, yedek tarihlerimiz de burada bu şekilde çıkıyor. Dördüncü de hazır. Beşinci <clears throat> ve altıncı tarihimiz de geliyor. Yedek tarihimiz. Altıncı yedeği de bu şekilde bulduk. Burası yedek tarihler. Burası ana tarihler. İki gün içerisinde buradaki arkadaşlar bana ulaşmadığı takdirde buradaki arkadaşlar ulaşsınlar. <coughs> Sizlere dört yüz cash kodunu atayım. Şimdi çekilişimizi yaptık. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar nokta altıya geldim. Normalde burada Yunus kasıyor. Yunus bugün çarları çıkarmak zorundaydı. Ben de Yunus'un yerine geldim. Burada kasıyorum şu an. Şöyle şu slotu, bu slotu ve buraya alıyorum. Orada kasan var. Bu şekilde ben buraya dönüyorum. Şu itemleri buraya alalım.
Bu şekilde kasıyoruz. Burada devam ediyoruz. Şurada bir Raptor alıyoruz. Slotta ilk drop'umuz değil. Buz falan aldık. Başka Raptor aldık mı? Onu görmedim. Bakacağız. Şimdi biz dün gece bu slotta kasıyorduk. Yunus'un yerine kasmıştık. Yunus'un çarları D C oldu. Ben ben dükkanda işler var diye işlerle ilgileniyordum. Yunus'un çarları D C olmuştu. Biraz geldim slota. Şimdi ev slotunda biraz daha kasacağım. Karakterlerin üstündekileri toplayacaktık. Toplayamadık. Biraz daha kasalım bakalım. Ee, nasıl toplayacağız? Ben video sonunda şu üstümdeki mage taşıyla kaç dakika kasmışız ona bakıp sizlere ufaktan bir rapor vermeye çalışacağım. Bakalım, uzun süredir de video atamıyoruz. Umarım e, bu sefer tamamlayıp size bir video paylaşacağım. Arkadaşım Yunus'un yerine bu slota gelmiştim. Slotta kasmaya devam ediyoruz. Dükkanda olduğum için çok fazla içerikleri gösteremiyorum. Şöyle T S'ler falan bitmişti. T S'lere basmak için baktım. Şöyle bir busumuz var. Karakterlerin üstünde bayağı Raptor, X Raptor oldu. Dünden kalanları da toplayamadım. Onları da toplayacağım. Şu anlık gayet iyi gidiyoruz. Ve şu üçlüyü bazen de şuradan bir yaratığı alamıyoruz. Ona rağmen gayet iyi durumdayız. Gece slotu sekizli şekilde dönüyordum. Gece ölmüşüm. Yunus slota gelmiş, devam etmiş. Yandaydı o da zaten. Yunus komple devam etmiş. Şimdi geldim, Yunus öbür beşliğe geçecek. Ben bu beşliyim. Devam ediyoruz. Üstünde altı buz, iki bes var. Çıkan en son Raptorları da buraya attım. Sadece bu karaktere gelen üç Raptor, bir X Raptor var. Şuradaki buz besi alayım yanıma. Şurada toplu dursun. Bu kastıklarımızın hepsi bu slottan. Bayağı Raptor'umuz var. Toplamadık henüz. Bakalım. En son burada raporu vereceğim. Güzel bir farm atmış olduk. Devam ediyoruz. Arkadaşlar slotta kasmaya devam ediyoruz. Yan tarafta Yunus var. Bu tarafta ben varım. Bu şekilde dönüyoruz. Bir tane X Iron Bow aldık. Devam ediyoruz. Evet, Evil Wizard slotunda devam ediyoruz. Şu an hala dükkandayım. Arada sipariş geliyor. Siparişleri hazırlıyorum. Şöyle bir Exceptional Raptor aldık. Onu da göstereyim dedim sizlere. Hemen bir üstte de bir busumuz vardı. Busu da göstereyim. Şurada da bir busumuz vardı. Şöyle bir X Raptor aldık. Çok güzel. Devam ediyoruz. Slotta kasmaya devam ediyoruz. Şöyle bir Exceptional Raptor daha geldi. Ben size bunu göstermek istedim. Değeri yirmi beş M'den yüksek. E, iki buçuk tane. iki Raptor garanti ederi var. E, bunu da göstermek istedim. Slotta kasmaya devam ediyoruz. Biraz önce bir X Raptor geldi demiştim. Bir X Raptor daha geldi. Şöyle iki tane X Raptor olmuş oldu. Şöyle yukarı bakayım, gözükür mü? Gözükmedi. Daha yeni göstermiştim. Bir X Raptor daha aldık.
Slot'a devam ediyoruz. Şöyle kenardayım, beşli dönüyorum. Yanında Yunus var. Bir tavuğuna gitti, gelecek. Şöyle bir Raptor aldık. Onu göstermek istedim. Rapor almamıza çok az bir süre kaldı. Şöyle bir de Raptor'umuz var. Hala üstümüzde altı yüz seksen yedi taş var. Kasacağız daha. Çok güzel droplar aldığımızı düşünüyorum. Rapor sonunda bakalım tam olarak ne droplar almışız. Hep birlikte göreceğiz. Saatlerimiz sabah yediyi gösteriyor. Ve uyandık. Çarlarımız ölmüş. Çarların ölme sebebi benim yüzümden. Gece eksikleri tamamlamadan uyuyakalmışım. İşte iş yorgunluğu, dükkan yorgunluğu. Bakalım. Şöyle ben bir çarları artık bir toplayayım üstünden. Ne var ne yok. Bir hesap yapalım. Kar zarar çıkartalım ortaya. Evet, bir süre önce dönmeye başladığımız Dreadmare slotundayız. Slotta ben varım, Yunus var, bir de Mesut'un karakterleri var. Bir süre önce burayı dönmeye başladık. Bakalım uzun bir süre dönmeye çalışacağız. Umarım güzel droplar alırız. Bunları sizinle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, Dreadmare slotunu dönüyorduk. Mesut da vardı. Mesut bir yemeğe gitti. Şöyle Dragon bot aldık. Gayet güzel bir drop. Teşekkürler. Evet, C Z Dreadmare slotunda kasmaya devam ediyoruz. Bir tane Mithril Pet almıştık. Bir tane de Dragon Bot aldık. Şu an hala kasıyoruz. Evet, aldık ya kanka. <laughs> Tamam, toplu hesap yapıyoruz ya şimdi, slot hesabı yapıyoruz o yüzden. Arkadaşlar bir Mithril Pet bir Dragon ayaklık aldık. Dragon ayaklık bende, Mithril Pet e, Mesut'ta. Slotta devam ediyoruz. Okçu var, okçu tanklıyor. Biz de dalıyoruz zehir olmayan skillerle. Bu şekilde dönüyoruz. Benden görüp de bu slota gelmeyin.
Zor bir slot. üç parti dönüyoruz yani, görüyorsunuz. C Z Dratmare slotuna gitmiştik. Orada kastık biraz. Bir tane Mithril pet aldık. Gösteremedim ama onu. Mesut'un yayın, Mesut yayın açmıştı. Yayında gösterdi. Şöyle bir Iron Ball, bir Bes aldık üst üste. Çarları slota bıraktım bu şekilde. Yanında Yunus kasıyor normalde, o yok. O gelene kadar bu şekilde dönüyorum. O geldiğinde tekrardan devam ederiz aynı şekilde. Evil, slot, Evil slotunda kasmaya devam ediyoruz. Sabah saatlerindeyiz. Şöyle slotu beşli beşli dönüyoruz. Dün gece tam slot dönmüştüm. Şu an Yunus bu tarafta, ben bu taraftayım. Bir slotu iki kişi dönüyor, dönüyoruz. Kardeş payı yapıyoruz. Çok parada gözümüz yok. Ufaktan bir farm atalım. Karakterlerimizi dizelim. YouTube'a videomuzu atalım. Her şey bundan ibaret. Uzun bir aradan sonra rapor vermek için karşınızdayım. Şöyle bir Raptor aldık. Denk geldi. Yemek sepeti ve Trendyol'un uygulamasına bakarken şöyle alt tapta Raptor denk geldi, göstermek istedim. Bayağı da bir drop'umuz var. Her karakterin üstünde bir şeyler var mutlaka. Droplar iyi gidiyor. Devam ediyoruz. Lotta kasmaya devam ediyoruz. Kaçıncı saat olduğunu bilmiyorum. En son üstüme iki bin taş almıştım. Böyle göstereyim. Böyle göstereyim. Bir Raptor daha aldık. Çağların üstünde kaç Raptor oldu sayamadım. Ama var biraz Raptor'umuz. Bugün X Raptor drop'u düşük. Bakalım onu nasıl yapacağız. Yasin kardeşimiz geldi bu arada. Biraz elle dönmek istiyor slotu. Ona biraz müsaade edeceğiz büyük ihtimal. Çarlar tohumda. Arkadaşlar on üçüncü bölümümüzü burada bitiriyoruz. Biliyorum slotta doğru düzgün bir rapor veremedim. Kastıklarımız var vesaire. Hatta kastığımız itemleri ben toplu bir şekilde bir arkadaşa verdim. Burası da on G B yaptı. Bankamızda şu an on bir G B bir paramız var. Hatta onu da sizlere şu şekilde bir göstereyim kısa bir. Hemen gidiyorum bankaya. Böyle üstümüz boşaldı. Şurada bir Raptor var. Şöyle göstereyim bankayı da. Bankada boş. Sadece şurası ufak bir şeyler kaldı. Şurada bir on bir buçuk G B paramız var. <coughs> Bu şekilde bu bölümümüzü kapatıyoruz. Bu videomuzdan sonra diğer videolarımız artık üç günde bir gelecek. Videoları tekrardan düzene koyacağız. Dükkanda işleri oturtmaya başladık. Düzel, düzelttik. Bakalım, umarım e, sizler de videodan keyif alırsınız. E, biraz karışık bir video oldu. E, çorba oldu diyebilirsiniz, evet. Çünkü video kayıtları karışık. Dükkandayız. Bilgisayarları dükkana taşıdık. Bundan dolayı bir zorlanma, bir eksiklik oluştu. Tekrardan bunları düzelteceğiz. Bütün eksiklerimizi gidereceğiz. Beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.